Jean-Baptiste Poquelin, yani Molière, 1622 yılında Paris'te doğdu. Babası, Fransız aristokrasisinin bir üyesi olarak sarayda çalışıyordu, ancak Molière, sanata olan ilgisini erken yaşta keşfetti. Babasının isteğiyle hukuk okusa da, kalbi sahnede çırpınan bir sanatçıdır. Genç yaşlarda tiyatroya olan ilgisi, onu Paris'in sokaklarında gezen bir oyuncu ve yazar yapma yolunda ilk adımları atmasına sebep oldu. Bu isyan, ona hayatını tamamen sahnelere adama cesareti verdi. Molière'in tiyatroya olan tutkusu, onu komedi ve dramada derinlemesine çalışmaya itti. Le Lucien Comique adlı eseri, onun sahneye duyduğu bağlılığın bir göstergesiydi. Zamanla, yaratıcı bir deha olarak tanındı ve tiyatrodaki yenilikçi yaklaşımları ile izleyicilerini büyülemeyi başardı. Bu dönemde, Fransız tiyatrosunun en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilmeye başlandı. Molière'in yeteneği, dönemin kralı XIV. Louis tarafından fark edildi. Kraliyet destekli tiyatro topluluğu kurarak, Molière, aristokratların ve halkın ilgisini bir araya getirdi. Bu destek, ona daha büyük prodüksiyonlar yapma imkanı sundu ve eserlerinin ününü tüm Avrupa'ya yaymasını sağladı. Tartuffe, Molière'in en ünlü ve en tartışmalı eserlerinden biriydi. Bu oyun, sahtekar bir dini liderin insanları nasıl manipüle ettiğini ve toplumun bu tür sahtekarlara nasıl göz yumduğunu gösteriyordu. Oyun, dönemin dini otoriteleri tarafından yasaklandı, ancak Molière pes etmedi. Bu eser, onun tiyatroda devrim niteliğinde bir adım atmasını sağladı. Molière'in oyunları sadece komedi değil, aynı zamanda toplum eleştirisiyle de doluydu. Le Misanthrope gibi eserleri, insanların yapmacık davranışlarını ve toplumsal ikiyüzlülüğü incelemişti. Molière, toplumun kusurlarını keskin bir dille ortaya koyarak, izleyicileri düşündürmeye çalıştı. Molière'in eserleri yalnızca Fransa'da değil, tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Eserleri pek çok dile çevrildi ve yüzyıllar boyunca sahnelendi. Özellikle, Tartuffe ve Le Malade Imaginaire gibi eserleri, halen dünya çapında en çok sahnelenen oyunlar arasında yer almaktadır. Molière, 1673 yılında, sahnede bir oyun oynarken sağlık sorunları yaşamaya başladı.
Ancak, yine de oyunlarına devam etti. Son oyunu, Le Malade Imaginaire sırasında son nefesini verdi. Molière'in ölümünün ardından, eserleri bir kültürel miras haline geldi ve Fransız tiyatrosunun temel taşlarından biri olarak kabul edildi. Molière, insan doğasının zayıflıklarını ve kusurlarını mizah yoluyla ortaya koymayı başaran bir yazardı. Onun komedileri, yalnızca eğlendirme amacı gütmeyip, aynı zamanda toplumda doğruyu bulmaya ve insanların davranışlarını sorgulamaya yönelik derin mesajlar içeriyordu. L'Avare, Kötü Niyetli gibi eserlerinde açgözlülüğü ve insan hırsını sert bir dille eleştirdi. Molière'in eserleri, sadece Fransız tiyatrosunun değil, dünya tiyatrosunun temel taşlarını oluşturmuştur. Oyunları, her dönemde insan doğasına dair evrensel gerçeği arayan yapıtlar olarak kalmış, farklı kültürlerde ve toplumlarda sahnelenmiştir. O, komediyi bir sanat haline getiren ve tiyatroya devrimsel bir yaklaşım getiren bir ustaydı. Molière, bugün bile tiyatro sahnelerinde yaşamaya devam ediyor. Eserleri, dünya çapında tiyatrocular, yönetmenler ve izleyiciler tarafından ilham kaynağı olarak kabul ediliyor. Molière, tiyatronun sadece eğlendirme değil, aynı zamanda düşündürme gücüne sahip olduğunun en büyük örneğidir. Onun mirası, hala her sahnede, her oyunda yaşıyor.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Video önerilerinizi yorum yaparak bize ulaştırabilirsiniz.